Evet, sıfır izleyici. Oğlum ben bunu nereye koyacağım ki? Çok yakın bu.
Aytu.
Ha?
Bizim destekçimiz oldu dostum, gel.
Ne?
Kameraman buraya gel.
Hayatta öyle bir şey yapmam.
Hadi ya.
Yok.
Dostum yayına neden kimse gelmiyor?
Yalnız adam.
Sen uzun zamandır bir şey yapmadın değil mi?
Gel.
Yok.
Yok. Koy dostum.
Yok.
Aleykümselam.
Koysana bakayım şuraya, koyabiliyor musun?
Dur bakayım. Öyle mikrofon almayabilir ki.
Harbi mi? Niye almasın ya?
Şöyle bir kendi telefonundan yayını açsana.
Al. Açayım bekle.
Aleykümselam.
Bekle bekle dur.
Böyle sesimiz iyi mi?
Bakacağız şimdi.
Böyle sesimiz iyi mi? Bayağı iyi.
Oğlum bayağı iyi bu arada.
Tamam, kapat.
Aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam ver dostum.
Merhaba. Hoş geldiniz.
<laughs> Erkan soru gelmiş. En sevdiğin yalamalı dondurma hangisi diye.
Hangisi dostum?
Magnum bademli. Yalamalı dondurma değil ama öyle dondurmaları yemiyorum.
Niye yemiyorsun?
Zaten artık dondurma yemiyorum dostum. Aleykümselam. Arkadaşlar selamlaşma işini bir azaltalım.
Soru sorma işlerine geçelim.
on beş dakikalık kısa bir yayın.
Çobanın orada ne işi var yazmış bir Allah kahretsin.
Çobanın orada ne işi var?
Kardeşim selamünaleyküm.
Aslan kardeşim. Çay yapıyor.
Lan yürü git. <laughs> Gece suikast düzenleyeceğim birinize.
Kötü gidişatın sebebi ne? Evet Ali.
Kötü gidişatın sebebi.
Koç, kötü gidişatın sebebi nedir? Nexus formasıyla geziyor.
Böyle oynarsanız kaybedersiniz.
<laughs>
Ekipte son durum ne? Yani bu nasıl soru ya?
Yani.
Son durum ne oğlum? Haber kanalı mıyız biz?
F F maçından sonra dağıldık mı falan diye soruyorlar herhalde.
Ben ekipten çıktım arkadaşlar.
<laughs> Ben jungle'a geçtim.
Eve dönüyorum. Oğlum bak.
Pardon dostum.
İyi hazırlandık ama olmadı yani, yapacak bir şey yok.
Best Jungle olduğun doğru mu aslan kardeşim benim? Hayır. Oğlum o eli bir indir. Sıcak oldu buraya. Playoff'a kalmama şansınız var mı? Takip edemedim. Hafta sonu ve ligi pek.
Öyle bir şansımız yok ya.
Kalmam mı?
Böyle bir şansımız yok herhalde. Değil mi? İnşallah yoktur. İnşallah yoktur öyle.
Yok yok, kalıyoruz da. Yani full lose almazsak kalırız. Full lose da almayız herhalde.
Erik sana diyor herhalde Zeynep.
Ne diyor? Dostum bana demiyordur.
Bu kim ama?
Aytu sana diyor.
Aytu senin fake olabilir mi dostum?
<laughs> Benim pek kız değil.
Koçum fake bence.
Şampiyon kim olur sence bu sene?
Gönlümüz kendimizden yana. Ama bunu söylerken inanarak söylemiyorum yani. Bu, bu gidişle hiçbir şey yapamayız.
Zeynep Hanım kime diyorsunuz acaba?
İlerideki maçlara hazırlık konusunda neler yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Allah aşkına ver, ben chat'i buradan okuyacağım ya. Çok uzak.
Oku oku.
Koç, ilerideki maçlara hazırlık konusunda neler, neler yapıyoruz şu anda? Ufak bir bilgilendirme geçebilir misin?
Yani bütün hafta aslında köpek gibi çalıştık. <laughs> İyi bir draftımız vardı bence. Aslında oyun da oturmuştu. Bence güzel sürprizler de hazırlamıştık rakibe. Başka bir şeyler bakacağız yani. Draft'ı ağır kazanmamız lazım. Bir de şöyle bir şey var yani.
Dostum ne yapayım göremiyorum.
Aynı şampiyonları oynamıyoruz biz fark ettiyseniz ligde. Her hafta, her maç hatta aynı seri içerisinde bile iki farklı oyunu oynamaya çalışıyoruz. Bu biraz zor ama aslında elit takımların yap- yapabilmesi gereken bir yetenek bu. Yani bir oyunda çok iyi değil, en azından iki üç oyunda çok iyi olmamız gerekiyor. Yoksa rakip bizi çözüyor. Lig maçlarının da bence formatı çok kötü yani. İki kere red side, iki kere blue side başlamak
Koçtur ligden mi anlatacağım bizi şimdi?
çok güzel. <laughs> İyi ki böyle bir şey yapmışlar.
Diğer sezon da böyle olsun.
Vallahi bu arada şaka bir yana lig sistemi kötü harbiden. Bak biz e, Red Side'lik lig başta. Red Side'da yani meta'nın gidişatı bence Blue Side'da daha okeydi.
yedi maçın altısı red side.
Şimdi Matilda'lar falan meta'ya girdi böyle. Saçma sapan şeyler meta'ya girdi. Counter matchup'lar meta'ya girdi. Bu sefer de Red Side meta oldu. Biz de bu böyle bir şey olacağını düşünüyorduk yani. Yani bir takım yükselişteyse çalışıyordur. Düzgün bir şekilde çalışıyordur. Erken oyunda kral, ileri oyunda çok kötüsünüz.
Kral ileri oyunda çok kötüsünüz.
Haklı bir yorum.
Doğru.
Çok iyi bir oyun.
Geç oyununda şöyle bir şey var. Fiş çekme konusunda kararsız kalabiliyorsun. O yüzden böyle oluyor.
Dostum çeviri yap, biri bir şey yazdı.
Ne demek bu Aytu?
Hangisi nerede?
Şu ne demek dostum?
Kanka sanırım ee, neden bu kadar çok ölüyorsunuz diye sormuş.
Dostum Red Side meta oldu derken nasıl yani, açıklar mısın demiş.
Ya Kerem. Tövbe estağfurullah.
Bende şey var bu hesapta. Aynen. Adminlik var.
Red Side meta oldu derken nasıl yani açıklar mısın? Yani bence Red Side çok daha okey şu an draftta. Bana öyle geliyor. Blue Side'da öncesinde birinci split'te bir tane güçlü alıyordun.
Bir tane güçlü alıyorsun. Adam iki tane alıyor sonra karşında.
Ee, Blue Side'dan targetları atıyordun. Şimdi targetlar değil de böyle daha fazla şampiyon bozuk oldu. Yok Matilda'lar girdi, o su girdi, bu su girdi, ne bileyim. Böyle üzerimize lig aşamasında oynanan bazı evrensel oyunlar var. Kendimizin de kötü yaptığı çok şey var zaten ama.
Yayın tekrar olmayacak.
Tövbe yarabbim. Bunu direkt şey yapayım mı? Ha. Ver.
seksen altı saniye var.
<laughs>
Selam, hoş geldiniz. Bizim destekçilerimiz on altı kişi.
Allah hepsini razı olsun.
Amin inşallah.
Kemik kitle ama öyle düşün.
Senin kemik gitti yirmi sekiz kişiydi oğlum. yirmi yedi kişi falan olmadı mı hiç?
Yok dostum.
Yeni Victor zamanı falan yirmi sekiz kişi vardı bak o zaman.
Kanka böyle aniden açıyorsunuz, ne soracağız biz aklıma gelmedi. Asıl işte böyle anlarda soracağınız sorular önemli. <clears throat> Vallahi bilmiyorum ya. yirmi yaşındayım.
Dostum kollarını mı göstersen ya?
Evet.
Yok. A P A P.
M P L Filipin'deki King Kong.
M P L filmde King Kong oynuyorsun. Çok iyi bence. Bayağı iyi oynuyor da. Takımı da çok iyi ya. Ya ben jungle'lar arasında böyle var tabii ki öne çıkan jungle'lar var da. M P L Filipin'de falan Endonezya'da üç tane falan jungle iyi oynuyor ama M P L Filipin'deki aslında tüm jungle'lar iyi oynuyor. Yani M P L Filipin'deki herhangi takımı T R'ye koysak bence şampiyon olur. Öyle bir şey. Gaming House mu ayrı ayrı mı kalıyorsunuz? Gaming House sadece masa yok şu an.
Ne?
Ben en çok De- Demon Kite'ı beğeniyorum şu an zaten. Demon Kite iyi oynuyor. O zaman ilk dört tahmininizle devam edelim. Millet soru bulsun. Larix ilk dört kim kim olur dostum?
Şeyde mi? Lig sürecinde mi?
Playoff. Playoff. Bir
bir F F, iki S iki gidişata göre. üç biz kesin. dört Dij olabilir ya.
Hayır.
Lig aşaması değil mi? Lig aşamasını direkt lig aşaması playoff.
Lig aşaması değil. Bitim. Playoff. Ben de playoff'u sordum sana da zaten.
Her, her şey bitiyor. Lig aşamasını cevapladın.
Playoff'un playoff'un sonucu mu yani?
Şey yayındayız Efe. E, şey bak. Lig aşamasına e, biz şu an büyük ihtimalle üçüncü bitireceğiz zaten. bir F F iki S U G, üç biz olacağız.
Ben de lig aşaması.
dört D G olacak. Playoff'ta bir F F iki biz oluruz. üç S U G atarız.
Playoff'un sonu.
dörtte aynen her şey bittikten sonra.
Evet. Bence de.
dörtte büyük ihtimalle D G olur yine. Bence.
Valla bence de bir F F olur. Lig aşaması zaten şu an neyin ne olacağı belli değil.
Aynen.
Playoff bilmiyorum, çok lose aldık biz.
Bu haftadan sonra belli olur lig aşamasının ne olacağı yani.
Üç takım aynı puan. Bu haftanın
Yani dört sıfır atarsak iyi bu hafta. dört sıfır atarsak ne olacak bilmiyorum da.
Aynen.
Yani bir şey önemli. Playoff'ta ne yapacağımız önemli. Playoff'ta eğer gidip
üç takım
kaçıncı olsak rahat oluruz bilmiyorum ya. Yüksek ihtimalle üçüncü bitireceğiz lig aşamasını. Ee, Fireflux bence iki sıfır yenecek diğer S iki G ile olan maçı. S iki G ikinci sıraya düşebilir ve playoff'ta ikinci ile üçüncü mü eşleşiyor?
bir dört iki üç.
bir dört iki üç.
Yani benim bildiğim o şu an.
Yani tekrardan aynı sistem. beş altı ne yapıyor?
beş aşağıda, altı aşağıda. bir ile dördün kaybedeni beş ile, iki ile üçün kaybedeni altı ile. Eşleşiyor.
hayır ya, beş ve altı ilk lozda eleniyor bence.
Değişmedi bu sistem ya.
beş altı. altı altı.
beş ve altı birbiriyle oynuyor bence.
beş altı birbiriyle oynamıyor mu ya?
Birbiriyle oyn- oynamıyor.
Bence de.
Karşılarına koyuyoruz ya.
Bence kaybeden direkt
Birbiriyle oynayıp
Hayır.
eleniyor.
Altıya gidiyorlar.
altı.
Biz, biz şimdi dördüncü oynarsak, yani dördüncü biz böyle oynarsak düşen altıncı ile oynuyor.
Dedim ya.
Diğerden de beşinci ile oynuyor.
Loser'lar beşin veya altının karşısına düşüyor. bir ile dördün kaybedeni beş ile, iki ile üçün kaybedeni altı ile oynuyor. Sonra oradan devam ediyor onlar loser olarak.
Ya bu sisteme bir açıklık getirmeleri gerekmiyor mu?
Ona getirdiler zaten, paylaştılar da.
Sen bayağı güzel.
ben sanki değiştirdiler diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum.
Bir, bir tur değiştirdiler, bir kere daha değiştirdiler mi bilmiyorum şu an.
Sen niye böylesin?
Ne?
Kıyıcı.
Yere.
Allah'ım.
Yani F F şampiyon olur bence. Yani F F şampiyon olmaz demek saygısızlık bana göre. Belki bir şeyler olur ve biz oluruz. Ki bu zaten eğer finalde karşılaşırsak şampiyonluk mentaliyle çıkarız. Ama yüzde yüz Asya'ya gitmemiz gerekiyor yani en kötü ilk iki bitirmemiz lazım bizim. Ve şu anki gidişatta bu biraz zor ama çok çalışırsak neden olmasın? Veya verimli çalışırsak. Artık hangisi ise.
Oğlum Damwon Kia LoL'de ligin son sırasından playoff oynayarak geldi. Worlds'e. Tamam mı? Worlds'te play-in oynadı. Worlds'e geldi. Gruplardan zar zor çıktı. Worlds şampiyonu oldu.
Motivasyon için sağ ol koç.
Evet.
İşte bu. Beyler.
Kardeşim.
Ve
Hem de, hem de şöyle söyleyeyim, o Damwon, Damwon Kia'nın top lane'i iyiydi sadece.
Dostum telefonumu fırlattım. Dur.
Geri kalanların hepsi leş gibiydi bence ama. Bir A D carry'si bir top lane'iydi.
O M altıda galiba sistem şey, her takım birbiriyle oynuyor puan sistemiyle bilenecek mi düşünüyorsun?
Benim A D carry'm değil.
Çok iyi.
Yani.
Koç kaos gibi diyorsun.
Şampiyonlar Ligi mi?
<laughs> Bay olmaz bu arada öyle şey ya.
Yeni Şampiyonlar Ligi sistemi mi bu?
Amına.
Böyle bir şey olmaz bence.
Şey yapabilirler. E, hani bütün takımlar gidiyor ya.
Koç daha var mı? Sikiyorum. Killeri,
sekize kadar
Kelam diyor.
O direkt bir lig
bırakabilirler.
killeri de çalacağım lan.
olarak mı?
Aynen
Bak
Playoff falan.
sekize kadar bırakabilirler playoff olarak.
Süper Bekir'den iyi bir yorum dostum. Late çalışın, playofflar sizde demiş.
Niye?
Ben gidiyorum Nexus'a gidiyorum.
Early'miz iyi zaten. Early iyi. Biz o kadar early'ye çalıştık ki late'i unuttuk.
Apex'in yayında da bu konuşuldu ondan sonra.
Canım kardeşim, ben de size early oynatabiliyorum sadece. <laughs> Yani late game kararları sizde.
Late tamamen bizde. Ya early'ye bir sistem kurabilirsin ama late özelinde
İnisiyatiflere ve doğaçlama.
inisiyatif ve makrona bağlı, oyun bilgine bağlı. Demek ki biz yeterince iyi değiliz. Yeterince bilmiyoruz bazı şeyleri. Late'i kötü oynuyoruz. Normalde aslında bu takım late'i iyi oynayan bir takım ama oyuncular vesaire. Normal bizim early'miz kötüydü.
Oğlum telefonu kim çevirdi işte ya.
otuz dört kişi oldu dostum. Kemik kitlenin üzerine geldi bak.
Erkan.
Yeni Euro profesyonel arenada oynanır mı? Bozuk bence.
altı dakikada yayın yap, elli geçe geçelim.
Bence playofflarda ban yiyecek Koçar.
Okey.
Playoff'larda full zaten banlanacak o. Playoff aşamasında yasak değil.
Bence bozuk açar.
Playoff'ta kullanılabiliyor ama lig aşamasında
Böyle mi okuyayım ben?
Playoff'lara kadar acaba şimdi diğer liglerde de playoff'lar başlayacak.
yasak.
Ne kadar zor.
Bir patch daha gelip acaba zayıflatmaları mı diye düşünüyorum ama.
Late'de sabıra gerek yok ya. Yapman gerekeni yapınca zaten kapatabiliyorsun maçı.
Late'de olay sabır değil. Olay daha çok birlikte oynamak.
Robot gibi oynamak. Aynı şeyi yapacak.
Aslında late daha kolay değil mi ya öne geçtiğin maçı kapatmak?
Late daha kolay.
Late daha kolay zaten. Early
Late'de yapacak daha az şey var
Ama şöyle bir şey var.
yapmak daha zor.
Bakın şimdi.
zaten de.
Yayında açıklayamayacağım şeyler var. <laughs> Tamam mı?
Bunu beş dakika sonra açıklayacağız.
Orada biz hata yapıyoruz. Rakipler de doğrusunu yapıyor.
Ben hatırlatırım koç sana. Anlatırsın bize. Dayı şu an site'de en güçlü char sizce ne? Hangi site?
Hangi sahibi oğlum?
R X.
<laughs>
<laughs> Bota da savaşçı, topa da savaşçı.
Yani X P'yi kastediyor herhalde.
X P'de. Ruby herhalde.
Hayır.
Ruby biraz her yerde.
Sise. Poevus'un C T'si Sise.
Pavius ya hepsi bota topa geçiyor ki.
Ne için ama? Solo queue için mi?
Ya ne için harbiden?
Competitive için mi?
Harbiden.
O sıkıntı.
Niye kaybettiniz ya?
Hı?
Nasıl kaybettiniz daha doğrusu demiş.
Yani ben early'de tıkladım tıkladım smite atmadı. O küçük camp'e. Ufak bir delay sorunum var burada. Benim telefon yurt dışı olduğu için nedir onun
Biri fark etmiş mi?
Sizin bireysel hatalarınız çok late game iletişimsizlik var, koordinasyon kuramıyorsunuz.
ismi?
Vasta giriyor bırakmadı adam ya.
Mobil veri yok. Mobil veri olmadığı için biraz neyse oluyor. Halbuki internet buranın bayağı iyi ama oluyor yani. Orada dört olsam iki üç kişiyi kesebilirdim.
Şey, İngilizce çakmak,
Olmayınca oyun orada kapandı. Yani early'de güçlü olan bir komp Matilda Alpha ve sen ölüyorsun orada. Onunla tempo veriyorsun. Ya, direkt stomp tempo yani. Stomp'u yersin.
Gene altı yedi dakika falan okeydi oyun.
Yani yine bir bazı kararlar verip bir şeyler yaptım ama her türlü o tempo bir kere gitti yani orada. Orada çok fazla şey alabilirdik.
Planladığımız planladığımız şeyler de olmuştu aslında da.
Sağlık olsun.
N T diyelim.
Bizim bireysel hatalarınız da çok. Late game'de iletişimsizlik de var. Koordinasyon kuramıyorsun. Varsa giriyor, arkada adam yok. Bu Vassa Engage'e baktı. Ben buraya oynayabilirim. <laughs> Ben buraya oynayabilirim ama çoktan komboyu attı.
Ben girdim.
Zeyşnen seni
Ben girdim öldüm.
Zeyşten de gelsin. Buraya gel.
çağırıyor.
Tezuka seni çağırıyor.
Değişen.
Buraya gel.
Best Friends çağırıyor dostum.
Kanka yok.
Kam.
Tezuka, Tezuka çağırıyor gel.
Tezuka çağırıyor. Buraya gel.
Kanka yok amına koyayım, benim uykum var ya.
Anksiyetesi tutmuş gelmiyor.
As.
Tezuka seni sevmiyormuş dostum.
Anka stresi var arkadaşlar. İkinci maçta bayağı sıfır falan oldu. Baskı kur...
Hı?
Baskı kurmamayı biz istiyoruz değil ya. O maça başlarken şey konuştuk.
İkinci maç Efes maçı sıfır oldu diyor da.
Side'a kim inecek? Kim lane pushlayacak?
Ha.
Şimdi C C'ye karşı okey olan zaten side'de iki tane şampiyon var savaşlar arasında. Paquito, Benedetta. Aslında trade'leri matchup fena değil yani. Tabii ki skill matchup'tır ama fena olmayan bir matchup. Ya benim matchleşmem çok saçma. Çünkü Tigreal'in tuttuğunu benim sürekli kesmem lazım. First target bir şekilde oynamamız lazım. Tempoyu alan kişi de benim. E bu side dağılımını kontrol edemeyince ben sürekli side'e inmek zorunda kaldım. E, tüm farm bende. Takım bensiz birisini kesemiyor yani.
Sana muhtaçlar. Tamam. Artık yani yeter daha. Son soruları alalım kardeşim. yedi sıfır önündesiniz. Gold farkı yok. Aynen öyle. Ne, anlamıyor mu? Şey, farm yapmıyorsun. <laughs> Ondan oluyor.
Minyon, kırmızı, kırmızı yaratıklar ölmüyor.
Minyon.
Minyon, minyon itme işini arttıralım ya.
Minyonlara last yapmıyoruz. Last yapmıyoruz.
Arkadaşlar son soruları alalım, kapatacağım sonra.
Erkan bu kırmızı yaratıklar niye ölmüyor ya?
En önemli soruları alabiliriz.
Oğlum sen nasıl oturuyorsun lan böyle?
Oturamıyor musun? Dene bakayım.
Otururum da.
Koç.
Yaslanırsam otururum ha.
Oturma oğlum, belin ağrır, boş ver.
Biraz daha yansın diye.
Takımın genel olarak özgüveni çok yüksek. Late'de cesur ekstra hamle deniyor. O yüzden hatalar çıkıyor. Ben bence tam tersi ya.
Tam tersi, tam tersi.
Denmiyor lan.
Tam tersi, özgüven yok takımda.
Tam tersi.
Takımda ciddi özgüvenli kim var?
Görkem sen.
Direkt pat diye yengeç atan Görkem var be.
Yani.
Bugünden sonra bende
Başka?
Bir de sen front jungle oynadığında oluyor işte.
olacak.
Assassin'de zaten ben yapamıyorum hamleyi.
Atam atamazsın.
Koç, Sarp'ın yorumunu okuyabilir misin?
Hı.
Açık, açıklık getirin lütfen.
Evet öyle oldu. İkinci maçta A D C alsaydı daha iyi olurdu.
Zi- <laughs> Zihnen Cecilion oynasın gizli meta. <laughs> Oynayabilir belki ya.
Ne alaka siliyorum, ne alaka, ne oynamak siliyorum.
Kader saati dostum buff yedi.
Oynamayacağım dedim, ne siliyorsun ya?
Ben oynarım seni yani. Oho.
Kulakaç ayrıldı mı ekipten?
Şu an burada kulak aç.
Kulakaç burada şu an.
Aynı cevap verdim.
Ben
Kulak aç karşımızda şu an.
Başka bir bedenle.
Cecilion güçlü demiş biri.
Aurora falan hikaye vuracaksın kafaya çok güçlü.
Bence güçlü değil Cecilion.
Bence de değil kanka, siz öyle ya.
Aynen C C'yle ben atacağım.
Ve adam Veigar alın diyor bir de.
Erkan güçlü mü Cecilion?
Yani Assassinler aslında biraz zor kesiyor ama şu anki metada kimi poglayacak?
Değil kanka.
Yani özellikle çok ağır tank, tanklar alınıyor. Onlara karşı Cecilion zaten çok vurabilen bir şampiyon değil. Tercih etmek mantıksız.
Bu maket değil mi bu arkadaki bitkiye?
Bence Valentina güçlü.
Sedat Peker vibe.
Valentina iyi bence. Aurora güçlü.
Lan.
Söyle söyle.
Teşekkürler canım. Hoş geldin.
Zuxxy'ne ne olmuş diyor. Değiştirdiler onu geçen patch'te.
Evet arkadaşlar, başka soru yoksa kapatacağım.
yirmi olunca kapatalım mı?
elli iki kişi olduk.
Aynen.
Sayı artıyor ama rank girmemiz gerekiyor.
Antrenmanı bekleme sonra.
Antrenman beklemez. Çalışma kaçmaz. Kazanmamızı istiyorsanız bunu kapatmak zorundayım. Değil mi Alex?
Süper chat atan açı uzatıyorum.
<laughs> Ne süper, süper çeker.
yüz liraya bir dakika daha. <laughs>
Efe yüz lirayı ayarladım.
Scrim her gün atıyoruz mu?
Evet.
Atıyoruz.
Eğer takımlar alabilirse, <laughs> alabilirse.
İnşallah takımlar bize scrim verirse.
Beyler çok büyük sıkıntımız var.
Kardeşim bizimle bu hafta maçımız var maalesef. Bize hazırlanıyor. Lan oğlum ben görüyorum. Oynuyorlar, tamam mı?
Hayır, rakipleri de scrim atıyorlar.
Maçları varken, hayır maçları varken hafta sonu oynuyorlar. Bir bize gelince. Ne bu? Neyden korkuyorsunuz ya?
Zeyş'ten gözükse üç yüze çıkar yazmış Kazuka.
Zaten şey sorun şu. Bize karşı sürekli bir şeyler denedikleri için böyle saçma sapan komplar.
Onları,
Zeyç'ten.
Bakalım bu hafta bize ne çıkartıyorlar.
onları da turnuva onları da turnuva deniyor bu.
Bakalım bu hafta bize ne çıkartıyorlar.
Kanka ben çıkaracağım bu hafta bir şey.
İnşallah. Neyse arkadaşlar, yavaştan yayını kapatalım. Son söyle söylemek istedikleriniz.
Çevir hepimize çevir. Kapatıyoruz yayını.
Biz kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi Andre dostum, senden ne haber?
Görüşmek üzere. Bu yayın nereden kapatılıyor lan?
Kanka bilmiyorum ki.
Onu da mı?
Bas bakayım. Adam yayın açmıyor, yayın nereden kapatıldığını unuttu.
Yok oğlum, ben ilk defa böyle bir yayın açtım. Yani. Teşekkürler, herhalde buradan şu çarpıdan kapatılır. Aynen.
Aynen aynen kapatılıyor.
Ben gittim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.